Açıksöz T V'den herkese merhaba. Ben Mislina. Bugün siz değerli Kastamonu halkına milli takımımızın çeyrek final heyecanı hakkındaki düşüncelerini soracağız. Gelin beraber izleyelim.
Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. İnşallah Hollanda'yı yeneriz.
Türkiye'nin gururu hepsi de.
Çeyrek finale kaldık. Çok güzel bir performans sergiledi e, Türkiye Spor. Başarıların devamını dilerim.
Merih Demiral çok iyiydi. Bir de Mert Günok'un kurtuluşu, kurtarışı da çok iyiydi son dakika. Çok gururluyuz yani, heyecanlıyız da. <laughs> Bakalım neler olacak.
Süper oldu, süper oldu. Daha ne yapsınlar? Vallahi sinirden ağladım, oturdum hongur hongur. Bak yine de dolukuyor insan ya. İnsan milli, milli olacaksın, milli olacaksın yavrum, ne edeceksin? Bir tek devletimiz var. İkinci devletimiz yok. Onun için hep destek, hep destek.
Her, hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Mert Günok kesinlikle. Merih Demiral. Sonra ya Barış Alper biraz daha şeydi, çok atıldı ama yani istediğini başaramadı. Ama canı gönülden tebrik ediyoruz milli takımımızı. İnşallah Hollanda maçını da yenip finale kadar gideceğiz.
Ee, galip geldiğimiz için tabii sevinçliyiz yani. İnşallah yarı finale de çıkarız. Yarı finalden sonra final de olur inşallah.
Ee, gerçekten güzel bir maçtı.
Çeyrek finale kaldık.
Ya çok güzel bir gurur bizim için. Ya zaten sosyal medyada takip ediyoruz. Sosyal medyada da çok güzel bununla ilgili paylaşımlar var. Yani her türlü arkasındayız, her türlü destekçisiyiz.
Harika bir maçtı. Tüm takımı tebrik ediyorum. İnşallah çeyrek finalden de mağlup bir şekilde değil, namağlup bir şekilde çıkabiliriz inşallah.
Heyecanlı bir maçtı son anına kadar. Ee, Allah'a şükür geçtik. Bizim takım iyi oynadı. Son dakika bir bastırdı karşı takım aslında. Ee, ama kazanmayı bildik. Bayağı mutluyuz. İnşallah devam edeceğiz.
Yani güzel bir maçtı. Hiç beklentilerimiz o yönde değildi ama gayet iyiydi.
Ne mutlu Türk'üm diyene.